Herkese merhaba, bugün birlikte Granny 5 yani Time to Wake Up. Bunu oynayacağız. Türkçe dil desteği gelmiş, yani oyna falan diyor. Şuna bakacağım bir. Böyle böyle şeyler eklemişler işte, ben de bunu yine oynayacağım. Hala bölüm 2 gelmedi. Hala gelmedi. Ya da ben oynamadım mı? Bilmiyorum. Hala Angelina şey bug'lıymış. Telif hakkı içermiş. O kadar ya. Geç işte. Sesim değişik gelebilir. Bilmiyorum. Sesim böyle. Vallahi ben de bilmiyorum. <clears throat> Aa. Yüklen artık. He şükür. Yani Instagram Reels'e baktım. O da anahtarı. Evet. Kapattım, evet. Burada yeşil. Şu İngiliz anahtarının yani Wrench'in ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Çünkü adam akıllı da oynamadım yani, o da var. Burada arka planda ses gidiyorsa özür dilerim. Bu benim suçum değil. Misafirler falan geldi. Aç kapıyı artık. Aç. Buraya mı basacağım? Heh, geldik. Geldik bizim malum yere. Gir şuraya, kaç şuradan. Buradan şuraya pus. Heh, aynen öyle. Bu gitsin bir. Yere geldim ve bu hala gitmiyor. Bug'a mı girdi bu? Allah Allah. Gir şuraya. Şöyle üçüncü kat at beni.
<gasps> Buraya gelemiyordu değil mi? Buraya gelemiyordu. Şükür gitti ya. Gitti gitti gitti. Oraya girme. Ne oluyor lan? Şuraya lootlayak. Vana kolu. Hoppa. Üstlerde hiçbir şey çıkmıyor büyük ihtimal. Bu ne? Şuraya şey koymuşlar namussuzlar. Şuraya da açak. Harika, şu an hiçbir şey çıkmadı. Fırça. İdare eder. Bir şey var mı? Oğlum ben biliyorum bu oyunu. Alma beni içeri. What? Lunch ne? Buraya ne lazım? Bilmiyorum. Üçüncü kata çıkar beni. Bir üst kata. Hadi bismillah. Ama bak oradan bir ayrıl. Oradan bir ayrıl. Başı o Screech falan herkes şeyde. Ne diyeyim? Herkes canlı yayını veya başka bir şey video falan yayınlayacak. Ben video çekiyorum gelip. Tam da bu saati buldum yemin ediyorum. Yani ne var lan, ne var ne var. Ya bum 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 bum. Filine. Gel şuraya.
Üf, bu gelsin. Ya Eymen bak git. Türkiye'de yani tekten yetmiyormuş gibi bir daha hala yazıyor. Sanki hiç ihanet etmemiş. Ben ancama iki kere mi çıktım? <gasps> Şey al, şey al, şey al, şey al. Granny'den key card, key card, key card. Sona da hatırladım. Bum. Restore key lazım buraya. Bu ne? Çamaşırhane. Bak hiç çeviriler yapıyor he. Bom. Bom. Seni de alak, seni de koyak. Açma envantere. Altını bakın. Hoppala. Okut şunu. Sesim değişik geliyor bana da. <clears throat> Aa, aa. Aylan anahtarı. Şuraya bir temizleyek. Bom.
Oh my God, what is this?
Ama modern bu öksürük nereden?
Where is the cough from?
Don't worry, in this toilet brushes and cough.
Benim motorun fırçanı öksürtebiliyor. Şimdi ses çıkmadı, çok iyi. Bir de tekte vurduk bunda. Bom. Bak kablo yine gözükmüyor burada mesela. Onu düzeltsin yapımcı, çok iyi olur. Şunlar açacak acil durumlar falan. Dolapları bu yüzden açıyorum, hani acil durum falan olur. Kim sordu, ben niye açıyorum? Açıyorum işte o yüzden ya. Bu ne? Kirli yeşil anahtar. Bam. Bam. O ne? Yeşil anahtar, tamam, aşağı gideceğiz. Doğduğumuz yere.
İnanılmaz bir güncelleme getirdi yapımcı ya. Anahtar kart. Bum bum. Hiçbir şey. Bu ne lan? Evet, harika, hiçbir şey çıkmadı. Buradan saati belirlemek zorundayız artık. Öyle oldu. 1 eşittir 5. 2 eşittir 6. 3 eşittir bunun olduğunu bilmiyorum. 4 eşittir 6 6 12 herhalde. Bu. Hiçbir şey anlamadım. Ben bu aşağı ineyim. Bu kapı açılmıyor. Boş boşuna koyulmuş bir kapı. Hemen şunu şuradan al. Şunu çekeyim. Bu. Ben şuraları halledeyim. Sizi uğraştırmayayım. Sen beni yakalayacaksın. Gel gel. Gel sen buraya gel. Gel yakala beni. Gel yakalasın bekliyorum. Gel. Çık lan şuradan. Şimdi bekle 2 saat yeniden. Ama bunu yaptıktan sonra direkt yukarı çıkacağım. Bu arada şu suyu şişemize alabiliyoruz. Ne söyledim onu ben de bilmiyorum ama. Hala ne bir işe yaramadan alıyor muyuz? Gerçekten hiçbir şekilde bilmiyorum. Ne sesler geliyor babam, ne biçim güç o. Fırındaki gazı kapattım. Yani şunları at. Şunu at şuraya. Kabloyu istemiyorum. Tornavida he.
Şu lazım bir de. Şu ne? Özel bir kol gerek. Bir de şeyler yetmiyor değil mi? Evet, yetmiyor. Bir şeyler eksik, onu ben de biliyorum. Burada anahtar var mı? Yok. O zaman ben kaçır buradan. Acaba video da bitirsem mi? Bitireyim ya hani bir ne oluyor, ne ediliyor falan ona bakmış olurum. Hop da gelsene şuraya. Parça yok oldu lan. Ben anahtar var mı yok. E ben de almayayım oğlum. Şuradan vazoyu al işte. Aha, son kablo da bulundu. Çok güzel. Hoppala. Aha, aha, bura ne olmuş lan? Vay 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 vay. <clears throat> Sesim gidiyor arada bu arada, pardon. Oğlum. Şok geçirdim. <gasps> Allah seni. Kalp krizi geçireceğim ben, yemin ediyorum bak. Abo abo. Piyano. Şu an inanılmaz şoka girdim ben şu an bir. Şeyler kafa gidik şu an bende. Yanına gideyim mi? Yanına şey olacak mı? Bir dakika be. Evet, açmayı denemiyoruz.
Ne oluyor oğlum? Tamam. Hiçbir şey bulamadık. Güzel güzel ve güzel bir şok geçirdim. Beni kaptan götürecektiniz. Teşekkür ederim. Ondan sonracığına yok sonrası. Asansöre gideceğim. Hadi. -1 neresi? Kardeş beni bir -1'e götürsene ya. He, bizim bura. <gasps> Ben niye korktum bundan? Ben şunu ters köşe yapacağım bir. Şöyle. Gelsene gelsene. Gelsene gelsene. Gelsene gelsene. Gelsene gelsene. Gelsene gelsene. Bu burada olsun bir. Bir dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet ol dayıcım. Dedeciğim hatta. Ödüm koptu. Ben açtım mektubu onu. Etkinleştirmek için ne kaldı? Pa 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 pa. Pa pa pa. Sinek git buradan. Havuzdaki su boşaltıldı. Ya bir de bir şey yap işte. Sokmak bir şey yap. Vallahi arkadan arkadan ses geliyorsa benim suçum değil. Bir dakika, burası boş. Niye ben burayı açtım ya? Üf, aklımı. Ara sıra beynimi kaybedebiliyorum. Mandalina mı? Mandalina mı? Bir dakika lan. Bir dakika. Baktım bir. Bildiğimiz analog korku şeyi yapan mandalina görüldü atmış. Vallahi ona buradan selam olsun.
İstesem yapamam bunu. Al şunu. Hatta ben silahı alayım. Bir tane, iki tane. Ya sen hiç harcamak istemiyorum biliyor musun? Seni hiç harcamak istemiyorum. <clears throat> Yavaş yavaş yürüdüğü için arkamdan şey yapamıyorum. Şu bakışa bak. Ne anlama geliyor hiçbir şekilde bilmiyorum. Ya oğlum gel şuraya işte ya. Oy oy. Video daha 20 dakika oldu. Ben daha hala hiçbir şey yapamadım ya. <gasps> Ya Granny işte yandım bak. Yürü git. Atla hadi be. Şunu şöyle aç işte be. Çevir kafanı. Şuradan beri yolla bize. Telefona baktım bir. Evet. Lütfen gelin. Şuraya bak lan. Şuraya yapmışlar. İki erkek bir kadın. Başka oraya götür. Ben çıkacakmış gibi bir his var. Gel Granny'sini bitir. Teşvik edeceğim. Hatta harcamayacağım mermimi. Aç. <clears throat> Granny nerede be?
Şunu alalım da. Granny yok. Ne yok? Bir dakika, bu gelsin. Bela bayağı da bir bekledim. Doğmadı büyük ihtimal şeyden dolayıdır bu arada. Ne diyeyim? Konuşmayı unuttum. Diyem diyorum da. Ne diyelim işte. O ne lan? At şunu. Hani önceki turda hani şey gün bir tane şey oldu ya. Granny hani ateşten olmuştu. Büyük ihtimal oyun onu saydı. O yüzden. Gelemezsin. Hatta kapanı koyayım şuraya. Ne oldu lan? Eşya atamıyorum. Sen niye ikide bir buradasın? Al şunu. Aşağı topuk. Ya kadın. Alınmıyor. SS alma, al. What the hell? Evet, harika bir bak. Vallahi videoyu hiç uzatasım yok biliyor musunuz? Bunu başka videoda yapacağım. Allah'a emanet olun ya.